Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok kolay çıtı pıtı bir model çalışacağız. İki şiş ile gayet hızlı ilerleyen bir model. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz, her örgünüzde kullanabileceğiniz şahane bir model arkadaşlar. Bebek örgülerinizde, atkılarda, berelerde, aynı zamanda şal olarak kullanım sağlayabilirsiniz. Çok çok kolay bir sıradan oluşan bir model. E, ilmek sayısı yok. İstediğiniz kadar şişinize ilmek atabilirsiniz. E, orta kalınlıkta bir yün kullandım ben modeli gösterebilmek adına. Daha kalın bir yünle de yapabilirsiniz. E, bu ipte kullandığım şiş numarası üç olarak e, çalıştım ben. Ama naçizane fikrim dört veya dört buçuk beş numaralık şişlerle çalışırsanız eğer bir daha hani biraz daha kalın bir yünle çalıştığınızda model kendini daha güzel gösterecektir. Ama burada da çıtı pıtı olarak hani işlem görünüyor daha doğrusu. Ona keza dediğim gibi her örgülerinizde kullanabileceğiniz çok hızlı ilerleyen, çok kolay, kafa karıştırmayan bir model. Çalışmanızı tavsiye ederim bu modelle. Ee, öncelikle kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Videolarımdan haberdar olabilmek adına e, zil işaretini aktif edebilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfada linkleri bulunmakta. Ee, şimdi modelin anlatımına geçelim. Ben şişime ilmeklerimi attım. Ee, şimdi bu modelin sayısı yok arkadaşlar. Ee, sizler kaç ilmek atmak istiyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Şu an elimde bir bebe yünü var. Bebe yünüyle sizlere model çalışması yapacağım. Önceden ilmeklerimi attım. Birkaç sıra göstermem yeterli olacaktır. Çünkü çok çok kolay bir model. İlk sırada modelin kurulumunu yapmıyoruz. İkinci sırada modelin kurulumunu yapacağız. Her zaman için ben örgülerimde ilk sırayı haroşa örerek devam ederim. Şöyle ilk sıramızı haroşa olarak tamamlayalım. Diğer sırada modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu modele pirinç de diyorlar. Ee, bir de bir isim daha vardı. Şu an tam olarak hatırlayamadım ama farklı bir ismi de var. Ama gerçekten çok çok kolay ilerliyor. Kesinlikle tavsiye ederim.
Bebe yünüyle de gayet kolay düşecektir. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. Ön tarafa geldik. Bakın, haroşa yapmamın sebebi ön tarafın bu şekilde düzgün durabilmesi için. Şimdi modelimizi ön tarafta kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane haroşa, ipimi arka tarafa attım. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters, bir tane düz. Lastik mantığı ile ilerliyoruz. Bir tane düz, bir tane ters. Bir tane düz. Modelimizi ön yüzden kuruyoruz. Sıramızı aynen bu şekilde bir düz ve bir ters olarak tamamlayalım. Son ilmeğimizi her zaman için düz örmemiz gerekiyor. Kenarın düz olabilmesi için. Şimdi modelin arka tarafına geldik. Arka tarafına geldiğimizde ise her görmüş olduğumuz ilmeği gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bakın bu düz ilmeğimi, ipimi arka tarafa aldım, düz ördüm. Ters, ters ördüm. Düzü düz, tersi ters örerek arka tarafı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu modelle bebek hırkaları, bebek yelekleri, yetişkin hırkaları, atkıları, şapkaları kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok hızlı ilerleyen bir model. Sıramın sonuna geldim. Yine ilmeğimi düz aldım ve modelin ön tarafına geldik. Şimdi burada yapacağımız işlem, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ters ilmek var burada. İpimi arka tarafa alıyorum ve bunu düz örüyorum. Düzü de ters örüyorum. Düzü ters, tersi de düz örerek sıramızın sonuna kadar işlemimizi devam ettirelim. Sıramızın sonuna kadar düzü ters, tersi de düz ördük. Son ilmeğimizi her zaman için düz örüyoruz ve şimdi arka tarafa geçiyoruz. Bakın bu şekilde.
İlmeğimi örmeden aldım. Şimdi arka tarafta hangi ilmeği nasıl görüyor isek o şekilde örüyoruz. Düzü düz, tersi ters olarak. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. İlmekler zaten kendini belli ediyor. Videonun başında söylediğim gibi kaç adet ilmek attığınız e, önemli değil. İstediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Son ilmeğimi de düz ördüm. Ve modelin ön tarafına geldim. Bakın şu an bu şekilde. Devam edelim. Yine ön tarafa geldiğimiz için ilmeğimi düz aldım. Pardon, örmeden aldım. Düz gördüğüm ilmeği ters, ters gördüğüm ilmeği düz alıyorum. Şöyle devam edelim. Düz gördüğüm ilmekleri ters, ters gördüğüm ilmekleri düz örerek sıramın sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi düz ördüm. Bakın model yavaş yavaş çıkmaya başladı. İlk sıralarda e, model size biraz karışık gelebilir. Bir altı yedi sıra daha ördükten sonra zaten gayet net bir şekilde çıkacaktır modelimiz ön plana. Arka tarafta ne demiştik? Düzü düz, tersi de ters olarak örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. En son ilmeğimizi de düz ördük ve sıramızı tamamladık. Ön tarafa geldim. Yine düz gördüğüm ilmekleri ters alıyorum. Ters gördüğüm ilmekleri de düz alarak sıramızı tamamlıyoruz. Bu sırayı da tamamladıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Gayet kolay, şık, her örgünüzde kullanabileceğiniz bir model. Rahatlıkla örgüye yeni başlayan arkadaşlar bile çok rahat bir şekilde bu modeli çalışabilirler. Şöyle bakın.
Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de biraz önce göstermiş olduğum gibi tek sıradan oluşan çok kolay bir model. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.